İstikrarlı siyasi ve ekonomik yapısıyla Ürdün, Orta Doğu jeopolitiğinde her zaman hesaba katılması gereken bir ülkedir. Ürdün'ün bölgenin güvenliğine ve barışına yapacağı katkılara her daim ihtiyaç duyulan bir aktör olduğunu hepimiz biliyoruz. Bölgemizde yaşanan krizler hem Türkiye'yi hem Ürdün'ü çok yakından ilgilendirmekte. Bu nedenle Türkiye olarak Ürdün'le düzenli istişarelere çok büyük önem vermekteyiz. Bugünkü görüşmelerimizde de Filistin'deki gelişmeler başta olmak üzere bölgesel konuları etraflıca ele alma imkanı bulduk. İsrail'in Gazze'de hiçbir ayrım gözetmeden sürdürdüğü saldırılar maalesef ve maalesef hala devam etmekte. Bu katliamın derhal durdurulması ve Gazze'ye uygulanan yasa dışı ablukanın kaldırılması gerekiyor. Gelişmeleri hem ikili hem de çok taraflı platformlarda hep beraber aktif bir şekilde ele alıyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Ortak Zirvesi'nde alınan kararların takipçisi olduk. Değerli dostum Sayın Sefadi ve zirvede görevlendirilen diğer mevkidaşlarımızla birlikte çok önemli temaslarda bulunduk ki bir kısmını kendileri de konuşmalarında ifade ettiler. İslam dünyasının ve uluslararası toplumun ortak beklentisi olarak Gazze'de derhal kalıcı bir ateşkes sağlanması gerektiğini her zaman vurguladık. Bu girişimlerimizin somut sonuçları oldu. Dünyanın çoğunluğu yaşanan insanlık trajedisinden endişe duymakta. Uluslararası kamuoyunun bu noktaya gelmesinde girişimlerimizin de katkısı olduğuna inanıyorum.